Nehir. Anneciğim, neredesin kızım? Nehir. Aa, Pepe sen de mi buradaydın? Nehir ablanı gördün mü Pepe? Biraz önce buradaydı. Beraber top oynamıştık. Sanırsam şu odadadır. Peki Pepeciğim. Ah, ay bebek sesi geliyor. Bebek sesini duydum. Aa, Allah Allah arkadaşlar, evde bebek de yok. Bu bebek sesi nereden geliyor acaba? Nehir'cim sen bebek mi oldun? Aa, bu setin içinde ne geziyorsun? Ay sakin ol Nehir'cim. Ay, ay bir tane emzik vereyim hemencik. Ay sakinleşmesi lazım. Aa, olmadı Nehir. Aa, demek bu. Aa, yine susmadı ya. Emziğini düşürüyor. Daha emzik tutmasını bile bilmiyor bebek. Ay yutacaksın emzik. Bu nasıl emzik bebek? Aa, ay bu nasıl bir emzik? Ay boğazına falan kaçar. Yapma. Çıkar onu anneciğim. Çok korkutuyorsun beni. Nehir ne geziyorsun sen bu poşetin içerisinde? Anneciğim ver şu emziği. Ya, ver şu emziği dedim. Ah öf Nehir'cim boğazına falan kaçacak. Çok korkutuyorsun. Bu nasıl bir emzik? Aa, parmağım, parmağım, parmağım gitti. Ah, arkadaşlar parmağım çok kötü ısırdı. Ne yaptın sen Nehir? Parmağımı neden ısırdın? Canım çok yanıyor. Nehir parmaklarım şişti anneciğim. Parmaklarım çok şişti Nehir.
Hemen
Tedavi mi edeceksin Nehir? Çok kötü. Çok canım yanıyor Nehir. Parmaklarım çok şişti. Nehir daha çok şişiyor Nehir. Elim çok şişti. Parmaklarım çok şiş. Tedavi mi ediyorsun anneciğim, ne yapıyorsun?
Hemen bakmam gerek.
Ay nereye bakacaksın? Canım çok yanıyor. Ay, yapma kızım, çok acıtıyorsun. Ne yapıyorsun?
Orası kırılmış.
Ay şuna bakar mısın Nehir? Her yerim çok şişti. Parmaklarım çok kötü görünüyor Nehir. Aa, ne yapıyorsun anneciğim?
Dur hemen.
İlaç mı sıktın?
Evet.
Ay fayda edecek mi acaba Nehir? Canım çok yanıyor.
Birazcık da eline de mikroplar var. Halay çekiyorlar.
Ne? Halay mı çekiyor mikroplar? Ah sizi pis mikroplar. Neden? Ay o zaman ben gideyim elimi yıkayayım Nehir, olur mu anneciğim? Elimi yıkarsam mikroplar kaçar. Mikroplardan kurtulmuş olurum.
Hayır. Şeyle yıka.
Neyle yıkayayım?
Kolonya.
Aa, kolonya. Ay doğru, sen de haklısın. Kolonya mikropları yok eder değil mi Nehir?
Evet.
Acaba fayda edecek mi? Ay bu da çok güzel kolonyaymış. Dur bir dakika Nehir'cim. Kolonya çok güzelmiş.
Mis gibi kokuyor.
Mis gibi de kokuyormuş. Aa, yavaş ama çok yavaş dök, tamam mı? Aa Nehir'cim.
Dökeceğim.
Yavaş yavaş dök bakalım. Ay parmağım çok acıyor. Sıkma parmağımı.
Çıkardı.
Parmağım çok acıyor. Sıkma parmağımı Nehir. Aa dökemedim Nehir. Aa, Aa evet Nehirciğim. Aa evet, yok olun mikroplar. Gidin mikroplar. Ben sizi hiç sevmedim. Her yerim çok şişti. Parmaklarımı çok şişirdiniz.
Hemen keseceğim. Hemen keseceğim ortasını.
Aa, ortasını neden kesiyorsun Nehir? Parmak kesilir mi Nehir? İyi misin sen Nehir?
Kesilir.
Hayır.
Kesilir.
Ay, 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 ne yapıyorsun Nehir ya? Ne yapıyorsun ya?
Ana ateşine bakalım.
Aa, çok korkuttun beni.
Ateşi gitti mi?
Ay elim çok mu ateşli?
Çok az ateşi var.
Çok az ateşi var. Aa sanki Nehir kolonya iyi gibi geldi. Yavaş yavaş sanki şişlerim iniyor gibi. Aa gerçekten iniyor Nehir şişlerim. Bak elim birazcık rahatladı. Aa mikroplar yok oldu. Kolonya mikropları yok etti Nehir'cim. 1, 2, 3 yok olun mikroplar, yok olun.
Ana indi.